Ata aç lan. Arkadaşlar Ata'nın biraz sonra açacağı şey için e, şimdiden özür dileriz.
Yo abi sanat bu sanat sanat.
E, bu ortaokulda yapmış <laughs> olduğum o, e, on on beş tane şaheserden biri. E, ona göre dinleyin. E, ona göre önleminizi alın. Yine döngüye girdik adamına. Çok verme. Kanka insanlar değil de. Neyse tamam aç insanlar. Aç tamam insan.
İnsanlar başımın etini yiyorlar.
Ullen o.
Odur budur şudur. Sana lan sana lan. Gereksiz gereksiz insanlar başımın etini yiyorlar. Odur budur şudur. Sana lan sana lan. Kafamın içinde binlerce sorular sorunlar sorunlar. Ne yapsam diye düşünürken bitirdi beni. Sorunlar. Bırakın artık peşimi. Bırak bırak. Kafamın içinde binlerce sorular sorunlar sorunlar. Ne yapsam diye düşünürken bitirdi beni. Sorunlar. Bırakın artık peşimi. Bırak. Bırak.
Evet abi.
Bugünü bekliyordu Ata ya.
Of. Ağzımda su varken dinlememem lazımdı.
Of ya. Aç bir tane daha aç.
Püskürüyordum az daha.
<laughs>
Oh. <clears throat> Abi ama gerçekten çok kötüydü ya.
A- Aç bir tane daha aç. <laughs> Bu gıcırdatma sesi daha güzel katılıyor.
Ciddi söylüyorum. <laughs> Dur abi senin hakkında çok kötü şeyler var ya.
Ulti aç. Ve ulti açma. Ulti yine bir nevi. Benim geçmiş kara ya. <laughs> Ne var başka?
Aa sizin şey niye yok ya? Bir dakika ben şunu kapatmam lazım.
Takma kafana böyle her şeyi aç Allah aşkına.
Bir saniye.
Allah aşkına onu bul.
Bir saniye ben şey yapayım.
Çok kaşınıyorsunuz açayım mı?
Abi ne diyorsun sen?
Bir şey diyeceğim ben kaybettim oğlum senin şeyi.
Bu adamlar da
O dosyayı kaybettim lan. Adı ne?
Ee, ulti değil mi o? Ulti değil miydi?
Yok lan.
Ulti oğlum ulti o. Aç. Bu bu.
Evet.
Şimdi e, üç dakika boyunca katlanacaksınız hadi bakalım.
Abi yok ya kanka ben bunu dinleyemeyeceğim ya. Çok
Abi katlanacaksınız ya. Ben, beni ilgilendirmez.
<laughs> kayıtlı.
Kapa şunu oğlum.
Karşıma çıkan herkes yenebilirim ama karşıma çıkabilen kimse olamadı. Olmaması da gayet normal. Kuşaklarımız aynı renk değil daha. Ben siyah sen beyaz, ben kartal sen yem.
Sikeceğim ya.
Gözlerim yok ama yüreğim hala net. Seninki dönmüş aynı buğulanmış bir cama. Ben geçen sildim daha. Bana bulaşmanızı tavsiye etmem ama teşhir edebilirim. Ön yargınızı kırın çünkü sonrası biraz sıkıntı olabilir.
Teşhir namını.
Yoksa sen de mi bu tabutun içine girmek istersin ha? Aynı bana kafa tutan.
Diğerleri gibi. Aa, diğerleri gibi. Ey, diğerleri gibi. Ey, diğerleri gibi. Aa, diğerleri gibi.
<laughs> Birleşme sesi bile geliyor ne?
Diğerleri gibi. Aa, diğerleri gibi.
Diğerleri gibi arkadaşlar, anlayın artık. Tamam.
Dağ gibiyim, yıkılmam asla. Volkan gibi patlayabilirim her an. Sabrımı taşırana affım yok. Ultimi kullanmadım daha. Dağ gibiyim, yıkılmam asla. Volkan gibi patlayabilirim her an. Sabrımı taşırana affım yok. Ultimi kullanmadım daha. Dağ gibiyim, yıkılmam asla. Volkan gibi patlayabilirim her an. Sabrımı taşırana affım yok. Ultimi kullanmadım daha. Ey. Ey.
Eyleme bari Allah aşkına ya.
Ey.
<laughs> Diğerleri gibi onu.
Çok kaşınıyorsunuz ama kaşıyacak kişi ben değilim. Ben kaşısam kaşını değil kaşını yararım. O yüzden bulaşma bana. Ulaşma Nirvana'ya. Zaten istesen de gelemezsin buraya. Aya çıkarsın en fazla. Devamı yok. Asla yok.
Kapa şunu.
Olamaz yok.
Kapa Allah aşkına kapa.
Havalar soğuk. Virüsler üredi. Ama sen hala yoksun. Hani neredesin? Sen de virüs değil miydin?
<laughs>
Ben mi unuttum acaba kişiliğini? Olmayan kimliğini. İnsan kılığına girmiş bir iti. Pardon, itler daha iyi artık insanlardan. Daha düşünceli. Daha iyi niyetli.
Ya bu ne oğlum?
Abi ne diyorsun?
Dağ gibiyim, yıkılmam asla.
Kelime dağarcığı.
Volkan gibi patlayabilirim her an. Sabrımı taşıyana affım yok. Ultimi kullanmadım daha. Dağ gibiyim, yıkılmam asla. Volkan gibi patlayabilirim her an. Sabrımı taşıyana affım yok. Ultimi kullanmadım daha.
Tamam kapa kapa tamam yeter.
Dağ gibiyim, yıkılmam asla.
Ya başka aç.
Volkan gibi patlayabilirim her an. Sabrımı taşıyana patlayabilirim.
Kapa lan. Kapadım ben.
Tamam tamam. Kapattım. <laughs>
Prodüksiyon olmadığı için onun da sıfır. Zaten yoksa var ya. <laughs> Modern sanatı yok.
Yani ihanet değil.
Yönlendiren adam.
Ee, bu neydi?
Kanka takma kafana böyle her şeyi çok akar şu an.
Niye bu kadar geç açılıyor ya?
Allah kahretmeyin ya.
Hangisini istiyorsun?
Takma kafana böyle her şeyi.
İşte adı neydi?
Hatırlamıyorum nereden.
Takma kafana.
Ya bu salaklar malaklar olan işte ya.
İşte adı neydi oğlum? Yani nereden bileyim?
Dinle, dinle bul. Nereden bileyim? Prime dönem yaşanmış bitmiş. Daha da gelmez. Gelmez abi, oraya dönemeyiz artık. O zamanlar kelime dağarcığı falan bayağı uçuyordu. Çok fazla kitap okuyordum. Anladığınız üzere.
Bu değil herhalde. Yiğit.
Bilmiyorum bakayım.
Oğlum ben dediğin şarkıyı unuttum ya. Bu mu?
Bu, bu, bu. <laughs> Bu.
Evet, motivasyon şarkısı Yiğit'ten. Hazır ol.
Ee, hayata tekrardan geri dönebilmek için dinlenilmesi gereken bir şarkı.
Bunu YouTube'a açacağım bu. <laughs> YouTube merhaba YouTube.
Takma kafana böyle her şeyi, her şeyi. Üzülme bunlar gelip geçici, geçici. Takma kafana böyle her şeyi, her şeyi. Üzülme bunlar gelip geçici, gidici. Takma kafana böyle her şeyi, her şeyi. Üzülme bunlar gelip geçici, geçici. Takma kafana böyle her şeyi, her şeyi.
YouTube'un sesi gelmez.
Üzülme bunlar gelip geçici, gidici. Boş ver konuşsunlar senin hakkında, makkında. Sen takma kafana bunlar aptallar, maptallar. Anca boş yapsınlar salaklar, malaklar. Paraları bok, kıçına sürsün mallar, mallar. Boş ver konuşsunlar senin hakkında, makkında.
Hayır ya.
Sen takma kafana bunlar aptallar, maptallar. Anca boş yapsınlar salaklar, malaklar. Paraları bok, kıçına sürsün mallar, mallar. Takma kafana yaşa her şeyi, her şeyi. Dünya bir günlük gelip geçici, geçici. Takma kafana yaşa her şeyi, her şeyi. Dünya bir günlük gelip geçici, geçici. Tabi olacak hataların, hataların. Ama yanında da paraların, paraların. Tabi olacak hataların, hataların. Ama yanında da paraların, paraların. Takma kafana böyle her şeyi, her şeyi.
Kapa tamam yeter.
Üzülme bunlar gelip geçici, geçici. Takma kafana böyle her şeyi, her şeyi.
Of.
Üzülme bunlar gelip geçici, gidici.
Başka ne vardı? İkoniklerden. Alo.
Ne bu? Bakıyorum şu anda. Ee, Bunlar senin attığın ses.
Nasıl kendinize geldiniz değil mi ama? Fenadır. Her yerde bulamazsınız. Hiçbir yerde bulamazsınız abi. <laughs> Bittiği için sevindim. Dur daha yeni başlıyoruz.
Biraz duygusal.
Bu neymiş? Bu bak bu neyse tamam hadi.
Bu çok iyi ya.
Ya sikerim ha. Ağlamayın ha. Ona göre.
Kapadım gözümü daldım hayale. Bu gece de kafam bir avare. Gözyaşları ağrı kesici, bunların hepsi bahane. Yalan acılarımı psikolog, talent ilaçlar psikolog. Yardım et bana psikolog, ne olur tut elimden psikolog. Gözüm morardı yüzüm beyaz, herkese düşüncem tezat. Elimi tutmak yerine beni tutup kenara at. Sevip say, kalbine koy, hasarlı bu çocuk çok.
Sikim kulaklık gitti. Size ses geliyor mu? Kulaklık şarjı bitti. Hallettik hallettik tamam.
Hadi bakalım arkadaşlar. Üçüncüyü dinliyorum artık.
Hadi baştan abi.
Duyun yani şunu. Başladım.
Bu bu önemli şarkı ya.
Kapadım gözümü, daldım hayale. Bu gece de kafam bir avare. Gözyaşları ağrı kesici, bunların hepsi bahane. Yalın acılarımı psikolog, talent ilaçlar psikolog. Yardım et bana psikolog, ne olur tut elimden psikolog. Gözüm morardı, yüzüm beyaz, herkese düşüncem tezat. Elimi tutmak yerine beni tutup kenara at. Sevip say, kalbine koy, hasarlı bu çocuk çok. Gönlü aç, karnı tok, sevgi saç, aklına sok.
Eldon ayıp ediyorsun ha.
Lerim hatası, gözlerim eskiden sırf
Sarma. Şarkının havası kaçıyor.
Eskiden sırf geceler karanlıktı, şimdi gündüzlerim de karanlık. Geleceğim, düşüncelerim, neden hepsi karanlık? Hayal kurmak bedavaymış, gerçekleştirmek paralı. Dünya üretim hatası, baştan yedik bu kazığı.
Bak ama noktayı koymuş adam yani anladınız.
Abi Üstad, Üstad yazmış. Üstad yazmış. Bunun üstüne ben bir şey diyemem.
Bak son verse bak son verse'e kimse bir şey diyemez abi. Hayal kurmak bedavaymış, gerçekleştirmek paralı.
Demiyorum.
Dünya üretim hatası, baştan yedik bu kazığı. Buna bak bunu mesela Barış Manço söylese oha oha lan falan olur yani. O derece. Tamam yeter oğlum insanlar bu kadar. Ne var ki başka zaten ben. Taarruz tüfeği var abi.
Damn, Aiden, you a killer.
Tarıyorum üstünüze ta ta ta, Rus tüfeğiyle ha ha ha. Hayretler içerisinde izliyorsunuz beni demeye demeye. Ne oldu size bir anda? Bir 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 anda, bir anda, bir anda. Bir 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 anda, bir anda. Bir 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 anda, bir anda. Bir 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 anda, bir anda. Bir anda, bir anda.
Flow makinesi gibi çalışıyorum. Hepinizi teker teker büyülüyorum. Benim de işim bu hip hop'la içimi dökmek. Kinimi kusmak, pi sayısı gibi sözlere devam edeceğim. Yanımda sistem, kanımda hip hop lan. Kanımda hip hop var. Kanımda hip hop var.
Karımda diyor herhalde.
Şu pi sayısında sonsuza dek devam mı edeceğim?
Ben onu anladım. Pi sayısı sonsuza kadar devam etmiyor mu?
Tövbe estağfurullah. Kendini ne zannediyorsun sen ya? Devam ediyor.
Devam devam.
Asla sönmeyen bir yangının içerisindeyim, içerisindeyim. Sanki cehennemin tam içindeyim, içindeyim. Şeytana bile kafa tutmak üzereyim. O derece delirdim ama kimsenin yardımına da muhtaç değilim, da muhtaç değilim. Rap benim psikoloğum, sözlerim terapim, terapim. Karşıma çıkma, seni tek cümlemle alt ederim, alt ederim.
Of.
Tarıyorum üstünüze tar tar tar, Rus tüfeğiyle hayretler içerisinde izliyorsunuz beni. Demiya, demiya. Ne oldu size bir anda? Bir, bir, bir anda, bir anda, bir anda, bir, bir, bir anda, bir anda,
Abi bu arada nakarat.
Yancı mısın amına koyayım?
Sıradan bir dağ komandosunun dinlediği o orijinal şarkı gibi geldi bana.
bir, bir, bir anda, bir anda, bir, bir, bir anda, bir anda.
Dağlara çıkıp ta ta ta.
Valero, Taarruz tüfeği.
Bu arada
<laughs> Taarruz tüfeği.
Abi yok, ben dayanamayacağım ya. Ben bile dayanamayacağım.
tamam.
Çok oldu çünkü.
Allah'ım.
Yani normalde dinlerdik ama şu an.
Of.